Ah, ah, çok şükür.
Nasıldım? Süperdiniz. Hadi ben kaçtım eve. Hadi biz de çadırlara.
Çocuklar, Fettah, neredesiniz? Allah, Allah, koşmayın lan.
Gel buraya. Gel buraya. Müdür geliyor. Sağ ol hocam. İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Ee, ne oldu ki? Biraz biraz koşuya çıkmıştım alt tarafı. Siz niye kalktınız ki?
Öğretmenim sizi merak ettik. Sizin çığlıklarınızı duyunca.
Ne çığlığı evladım? Yanlış duymuşsun sen.
Allah'ın cezaları. La oğlum benim lan, benim lan, benim lan, benim.
Maho.
He Maho, Maho. Vuracak mıydınız lan beni? Maho. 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 Ulan
Kıpırdama Maho, saçmaları çıkartacağım.
Aha bu baytardır.
E ne olacaktı hayvan oğlu hayvan? Sen insan mı sanki doktor getirecektik?
Ağam en azından yani evde bir doktor vardır. Sinem Hanım'ı çağıracak ya.
Aklından bile geçirme Gundi. Yeminle tam vururum seni ha.
Oğlum sen çocukla niye çocuk oluyorsun he? Kılı ağarmış hala zevzek peşindesin. Ya Sadık Bey'in yüreğine inseydi ne olacaktı?
Ağam, küçük ağam emretti, ben de onun dediğini yaptım. Asıl suçlu Huriye'dir. Huriye'nin yaptığı tek zaten zılgı çekmek, bir de ateş etmektir.
Kıpraşma!
Ah, yaktım çırayı Huriye. Yaktım çırayı, ah! Ayıp olmuyor değil mi Arzu bacım?
Ama pansuman yapıyorum. Rahat dur da yoksa enfeksiyon kapar.
Utanıyorum da yani koskoca acilde hastanede bir tane de başka doktor yok mudur ya?
Valla bugün nöbetçi doktor benim Mahocuğum. Yani ayrıca tıpta utanma diye bir şey yoktur, duymadın mı sen? Ha beğenmiyorsan tekrar baytara gidebilirsin.
Yok canım, estağfurullah.
Selam. Oha, bu ne ya?
Bülent.
Bülent kardeş, e, kusura bakma yani zannettiğin gibi değildir.
Ya ne zannettiğim gibi değil ya. Kalk şuradan kalk. Hadi kalk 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 kalk.
Ben saçmalamasına pansuman yapıyorum.
Oradan yapmak zorunda mısın?
Vallahi Bülent kardeş tam da oradan vurmuşlar.
Lan bilseydim dolu gelirdim ha. Hazır açmışsın bir tane de ben sıkardım. Lan Maho başka doktor yok muydu oranı buranı açacak? Kızım başka doktor mu yoktu be?
Bülent uzattıkça uzattın, pansuman yapıyorum dedim. Ayrıca sen Hipokrat yeminini duymadın mı?
Yerim ben Hipokrat'ını. Gelsin şu pozisyonu görsün ona göre konuşsun Hipokrat.
Ben de çok meraklıydım oran buramı açmaya.
Ulan nereden bileyim senin meraklı olmadığını ha? Ulan şu hale bak ya. Ben seninle güzel güzel yemek yemeye geliyorum. Senin şu yaptığın şeye bak.
Uzattın Bülent'ciğim, uzattın. Bak bitti bile.
Sağ ol bacım, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun Maho'cum.
Oh.
Evet, bitti işim. Nereye yemeğe gidiyoruz?
Sağ ol ya. Ben doydum. Git kendin ye.
Ah! Ah! Ah!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.